Erken Abbasi dönemi, sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda İslam dünyasında bilim ve felsefe alanında önemli bir gelişim süreci yaşamıştır. Bu dönemde farklı kültürlerden gelen temel eserlerin Arapçaya çevrilmesi, Arapçayı bilim dili haline getirmiş ve özgün çalışmaların yapılmasını mümkün kılmıştır. Böylece İslam dünyası Orta Çağ boyunca bilgi birikimi açısından diğer topluluklara karşı üstünlük sağlamıştır. Tercüme faaliyetlerinin öncüsü Abdullah bin Mukaffa, Aristo'nun mantık kitaplarını Arapçaya kazandırarak İslam felsefesinin temellerinin atılmasına katkıda bulunmuş, bu sayede düşünce ve mantık alanındaki araştırmalar hız kazanmıştır. Bu süreçte El-Kindi ve Farabi gibi filozoflar, İslam felsefesinin gelişiminde belirleyici rol oynamışlardır. El-Kindi, İslam dünyasının ilk filozofu olarak felsefeyi insanın kendini tanıması ve hikmetlerin hikmeti olarak tanımlamış, Aristo mantığını İslam düşüncesine uyarlamış ve eğitim ile sağlık alanında da çalışmalar yapmıştır. Farabi ise Aristo'dan sonra, Muallim-i Sani ikinci öğretmen unvanını almış, felsefe, mantık, siyaset ve astronomi alanlarında çok sayıda eser vererek felsefenin amacını varoluşu ortaya koymak ve ilk nedenlere ulaşmak olarak ifade etmiştir. Ayrıca Aristo mantığını İslam dünyasına tanıtarak sonraki bilim insanları için yol göstermiştir. Erken Abbasi döneminde yapılan bu çalışmalar, yalnızca felsefi düşüncenin değil, aynı zamanda bilimsel araştırmaların da temellerini oluşturmuş, matematik, astronomi, tıp, kimya ve diğer disiplinlerde özgün katkıların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Tercüme faaliyetleri, felsefi ve bilimsel metinlerin yayılmasına olanak tanımış, kültürel bir sentezin oluşmasını desteklemiş ve İslam dünyasının bilgi üretme kapasitesini artırmıştır. Bu dönemde oluşan miras, sonraki yüzyıllarda İslam kültürünün ve bilimsel etkinliklerin gelişmesine önemli katkılarda bulunmuş, modern bilimin temel kavramlarının ve disiplinler arası anlayışın oluşmasına zemin hazırlamıştır. Sonuç olarak, Erken Abbasi dönemi, bilim ve felsefenin sistematik olarak ele alındığı, Arapçanın evrensel bir bilim dili haline geldiği ve İslam dünyasının bilimsel mirasının temellerinin atıldığı kritik bir dönem olarak değerlendirilir ve bu dönemde elde edilen bilgi birikimi, hem İslam hem de dünya medeniyetlerinin gelişiminde kalıcı etkiler yaratmıştır.